Çocuklar, telafi kitabımızın elli dördüncü sayfasında toplamı on olan sayılar konumuz. Şimdi birinci tabaktaki elmaları saydığımız zaman altı, ikinci tabakta da dört tane elma görüyoruz. Toplamı ne yapıyor bu iki tabaktaki elmaların? on. Ee, üzerindeki sayıların toplamı on olan çiçekleri örnekteki gibi boyayalım denmiş. sekiz artı iki on eder. Ee, bu çiçek boyanmış. Biz beş artı dördü ya da sekiz artı biri boyayamayız. Çünkü ikisinin toplamı dokuz eder. Bize on eden, on olan, toplamı on olan çiçekleri boyayın denmiş. Ben de toplamı on olan yedi artı üç, beş artı beş ve altı artı dört yazan çiçekleri boyadım. E, toplamın on olduğu toplama işlemleri ile ilgili modelleri örnekteki gibi oluşturalım e, denmiş. Ben de bu şekilde oluşturdum. E, örnekte e, üç artı e, yedi e, denmiş. E, üç e, sarı, e, yedi mavi e, şeklinde boyanmış. Bizden istenen beş artı beş. E, beş artı beş olduğuna göre iki, iki, üç, dört, beş. Ee, diğer e, toplamda yine beş olsun isteniyor. E, dört artı altı. Önce dört yap-, yapmamız gerekiyor. bir, iki, üç, dört. Sonra altı. Yine farklı renkte bir diğer toplamı belirtmemiz için iki, iki, üç, dört, dört, beş, altı. bir artı dokuz. Bunu da mavi yapalım. bir. Bir diğerinde yeşil yapalım. dokuzu. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz. Evet. Ee, aşağıdaki evlerin içine örnekteki gibi toplamları on olan sayıları yazalım e, denmiş. E, dokuz artı bir, yedi artı üç, altı artı dört, bir artı dokuz, iki artı sekiz, on artı sıfır, beş artı beş, dört artı altı, üç artı yedi toplamları on olan sayılardır.
E, kutucukların kaç tanesinde sayıların toplamı on eder e, denmiş. E, bakalım. dört artı üç yedi eder. beş artı beş on eder. dört altı altı on eder. yedi artı üç on eder. üç artı altı dokuz eder. Demek ki üç tanesi üç tanesinin üç tane sayının toplamı on ediyor çocuklar. Hangi renk tabaklardaki çileklerin toplamı ondur? Buradaki çilek dört tane, buradaki de altı tane. E, bu mor tabak, bu da turuncu tabak. Mor turuncu tabaktaki çileklerin toplamı on eder çocuklar.